Karatay'ın ihtiyaçları ve ilçenin seksen mahallesinin talepleri doğrultusunda birçok projeyi hayata geçiren Karatay Belediyesi, şimdi de içerisinde komek derslikleri, atölyeler, emekli konağıyla muhtarlık ofisinin bulunduğu Orhangazi Mahallesi'nde sosyal tesisi hizmete açtı. Açılış programında ilk sözü Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca aldı. Kılca, çok amaçlı kullanılabilecek sosyal tesisin Orhangazi Mahallesi'nde önemli bir ihtiyacı karşılayacağını belirtti.
Şehirler en çok da çocuklar için, kadınlar için, yaşlılar için, engelliler ve kimsesizler için tasarlanmıştır. Karatay Belediyesi olarak bu öncelik ve hassasiyetler çerçevesinde inşaatını tamamlayıp açılışını yapmakta olduğumuz Orhangazi Sosyal Te- Tesisimiz Karataylı hemşehrilerimize bir aile ortamında önemli eğitim fırsatları sunacak ve bu şekilde eğitimini sürdüreceğine inanıyoruz.
AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı da her alanda şehri daha yaşanılır kılmak için belediyelerin seferberlik halinde olduğunu vurguladı.
Bu şehirde yaşayan biri olarak hamd ediyorum. Gerçekten şehir insanı güzel. Şehri yönetenler de çok güzel insanlar. Şehrin bütünlüğü, birliği adına ihtiyaç olan her alanda. Gün geliyor sağlık tesisleri. Bir bakıyoruz karakol eksiği varsa bunu tamamlamak belediyemizin imkanlarıyla yürüyebiliyor. Eğitime destekten tüm sosyal donatılara kadar şehri daha yaşanılır kılmak için başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere tüm belediye başkanlarımız seferberlik halinde.
Orhangazi Sosyal Tesisi'nin Konya modeli belediyeciliğe güzel bir örnek olduğunu dile getiren Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da şunları kaydetti.
Konya modeli belediyecilik ifadesini sıklıkla kullanıyoruz. Bunun en güzel örneklerinden birisi de bu binadır. Diğer şehirlerde her ne kadar aynı partiden bile olsa belediyeler arasında her zaman bir rekabet, her zaman bir öne geçme arzusu vardır. Ama Konya'da birlikte çalışma kültürünün ne kadar geliştiğinin göstergesi bu binadır.
Törende son sözü Konya Valisi Vahdettin Özkan aldı.
Evet, gerçekten bu belediyelerimiz arasındaki koordinasyon, kardeşlik duygusu şunun ifadesi insanı odağına almaktır. Kurumların şişmanlaması değil, kurumların varlık sebebinin insan olduğu, insana hizmet olduğu anlayışı hedef olunca bütün insanlar birleşiyor, bütün kurumlar birleşiyor, aynı hedefe odaklanıyor. Bunu Konya'da görüyoruz. Konya'nın kültürü, medeniyeti de bunu gerektiriyor.
Konuşmaların ardından Orhangazi Sosyal Tesisi dualarla hizmete açıldı. Açılışın ardından protokol üyeleri tesisi gezerek incelemelerde bulundu.